Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelin pastası tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Keki için 5 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekleyip çırpalım. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamı sıvı yağ ile yağlayalım. Kek harcını borcama alalım. Üzerini düzeltelim. Birkaç kez şöyle havasını almak için vuralım. 150 derecelik fırına verelim. Orta rafın bir alt rafına aldım. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlayalım. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ekleyip iyice karıştıralım. Ocağı açtım. Sürekli karıştırıp koyulaşana kadar pişirelim. Kaynamaya başladı, koyulaştı. Kısık ateşte 3-4 dakika daha sürekli karıştırıp pişirelim. Ocaktan almadan önce bir paket vanilya ekleyip karıştırıyorum. Ocağı kapattım. Soğuması için bir kap içerisine aldım. Üzerinin kabuklanmaması için ara ara karıştıralım. Bu arada kekimiz de pişti. Kürdan testi uyguluyorum. 20 dakikada benim kekim pişti. Fırından çıkarıp soğumaya bırakalım. Kek soğuduktan sonra 3 su bardağı oda ısısındaki sütle keki ıslatalım. Krema soğudu. Soğuyan kremaya bir paket krem şanti ekleyip iyice çırpalım. Kremamız hazır. Kremayı kekin üzerine dökelim.
Üzerini düzeltelim. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Buzdolabında bir gece bekletelim. Ertesi günü çıkarıp dilimleyelim. Üzerine Antep fıstığıyla süsleyelim. Bir dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gelin pastası tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.